Herkese selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok sağlıklı, ıspanak yemeyen çocuklarınıza bile ıspanağı sevdirebileceğiniz bir pankek tarifim olacak. Görüntüsüyle akılda kalacak bu lezzetin hemen yapımına başlıyorum. Bir adet yumurtamı doğrayıcımın içerisine aldıktan sonra üzerine bir su bardağı süt ve aynı ölçüm bardağıyla yine çeyrek su bardağı da sıvı yağını ekliyorum. Ardından dört çorba kaşığı dolu dolu toz şeker ekliyorum. Şeker ilavesinin ardından iki dal tertemiz yıkanmış olan ıspanağı da yapraklarını ilave edelim. Kök kısımlarını çok fazla eklemedim. Yaprak kısımlarını aldım. Şimdi artık doğrayıcımı çalıştıracağım. Ispanak diğer malzemelerle pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar yaklaşık iki üç dakika kadar doğrayıcımızı çalıştıralım. Gayet pratik bir tarif, gördüğünüz gibi ıspanağı da haşlamadan kullandığımız için çok daha sağlıklı olacak. Güzelce çektikten sonra kapağını açalım ve katı malzemelerle devam edelim. Toplamda ben yumurtayı çift sarılı büyük boy kullandığım için un oranını biraz fazla tuttum. Yine sizler temkinli kullanın lütfen. Toplamda dokuz çorba kaşığı dolu dolu da un kullanmış oldum. Bu kısmı atlayarak geçiriyorum ve un ilavesinin ardından bir paket vanilya ve yarım pakette kabartma tozumu karışımıma alıyorum. Elek kullanmanıza gerek yok. Bu şekilde ekledikten sonra bir çırpma teli yardımıyla pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpalım. Akışkan güzel bir kıvam alıncaya kadar hamurumuzu çırptıktan sonra ocak başına geçelim. Dilerseniz yapışmaz herhangi bir tavada, isterseniz benim gibi varsa elinizin altında pankek tavasında güzelce pankeklerimizi dökerek pişirmeye başlayalım. Eşit oranda döktükten sonra orta ateşte öncelikle bir yüzünü, daha sonrasında çevirerek diğer yüzünü kızartalım.
Bu pankekleri çocuklarınızla beraber yaparsanız emin olun çok daha seveceklerdir. Zaten tadına da hayran kalacaklar. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. Bu şekilde göz göz olduktan sonra ters çevirerek diğer tarafını da pişirelim. Gayet güzel bir şekilde de kızarıyor gördüğünüz gibi. Mis gibi vanilya kokusu sardı etrafı. Asla içinde ıspanak olduğu belli olmayan çok çok lezzetli kek tadında bir pankek olacak. Hamurumuz bitinceye kadar pankeklerimizi oluşturalım ve pankeklerimizin bitmiş aşamasıyla tarifimize buyurun devam edelim. İkinci tur pankeklerimi de döktüğüm aşamayı sizlerle paylaştıktan sonra videomuzun sonuna gelelim artık. Pankeklerimiz misler gibi artık servise hazır oldu. Sizlere bu aşamada ufak da bir bilgi vereyim. İsterseniz içerisine krem şanti sıkarak ikiye katlayıp gelin bohçası haline de getirebilirsiniz bu tarifimi. E, çay saatlerinizde de pasta niyetine tüketebilirsiniz. İsterseniz beslenmelere, isterseniz bu şekilde e, pankek haliyle kahvaltılarınıza eşlik etmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi tarifimin sonuna geldim. Nar taneleriyle süslemiş olduğum bu muazzam görüntü eşliğinde videomu sonlandıracağım. Hemen bir iç dokusunu da sizlerle göstermek için bir tanesini bölelim buyurun. İki renkli görünen pembeli ve yeşilli bu güzel lezzetin tadına doyamayacaksınız. Mutlaka deneyin. Tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı da unutmayın. Görüyorsunuz arkadaşlar, hiçbir ek gıda boyası kullanmadan gayet sağlıklı bir şekilde mis gibi pankeklerimiz artık hazır. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir başka tarif ve videoda görüşünceye dek afiyetle kalın.